Arkanda. Adam arkanda vur. Geçmişim ya. Siz nasıl kaldınız? Hocam isterseniz ben yapayım. Ben önceden 2 yıllık okumuştum, o yüzden biliyorum her şeyi. Hocam benden kötüler kaç aldı? İnşallah düşük almışlar. Hocam ben yaparım. Hocam ben ona bakayım geleyim, tamam mı? Hocam ben onu biliyorum. Allah'ım şu konsepti çıkaran kim ya? 2 dakikada 5 kitap bitiriyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mimarlık Fakültesinde öğrenci tiplerini canlandırıyoruz. Çok eğlenceli bir video olacak. O yüzden abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Instagram'a da buradan ulaşabilirsiniz. Orada çok güzel şeyler paylaşıyorum. Aman videoya geçelim.
Of, hiçbir şey yetişmiyor. Allah'ım yetişmeyecek. Kesin yetişmeyecek. Kaldım ben de bu sınavdan. Nasıl yetiştireceğim hiç bilmiyorum ya. Nasıl bitecek bu dersler? Kesin kaldım yani. Hoca da bir şey demedi. Kesin kaldım. Hiç konuşmadılar. Kesin kötü eleştiri. Çok panik oldum. Of. Nasıl olacak ya? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yapacak hiçbir şeyim yok ya. Of, yanlış çizdim. Allah kahretsin ya. Daksil neredesin? Daksil. Hemen daksillemem lazım. Çok yanlış oldu. Allah kahretsin. Nasıl yaptım ben bunu ya? Hemen yüklemem gerek. Son bir dakika kaldı. Allah'ım. Hadi hadi yüklen, çabuk yüklen. Hadi neredesin? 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 Aha buradasın. Hadi çabuk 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 çabuk. Yüklen. Hadi. Nerede bu dosya? Allah kahretsin ya. Geç kalacağım. Hadi neredesin? Neredesin? Aha buldum, tamam. Hadi hadi hadi. Oh. Yetişti tam saniyesinde ya. Hocam girişimi bu şekilde buradan aldım. Mekanı direkt görebilmesi için bu şekilde yaptım o yüzden. Sizin demek istediğiniz bir şeyler varsa onları söyleyin. Ben de ona göre notlarımı aldım. Ona göre düzelteceğim. Hocam şimdi bu kapı olmuş mu? Olmamış. Tamam. Sonra pencerelerin boyutları iyi mi? Onları nasıl düzenleyeyim? Tamam. Hocam çatı nasıl olsun? Düz mü olsun? Eğik mi olsun? Yağmuru hesaba katacağız mı? Tamam. Buraya kaç kişi geliyor? Tamam. Hocam bir de şu merdivenin orası nasıl olmalı? Ben böyle yaptım da sizce nasıl olmuş? Olmuş mu? Tamam. Hocam buralardan biraz çıkıntı falan yapayım mı? Gerek var mı? Bence gerek yok ama size göre değiştireceğim. Tamam, öyle diyorsanız onu yapayım. Evet hocam, bu şekilde planım var. Hocam değiştirmedim çünkü bence bu şekilde gayet iyi olduğunu düşündüğüm için değiştirmedim. O yüzden bu şekilde teslim edeceğim yani. Evet hocam haklısınız, kritik aldım ama değiştirmedim. Bence bu şekilde gayet iyi. Hocam benim konseptim sürdürülebilirlik, o yüzden böyle bir tasarım yaptım. Buradan girişi mekanı algılamaya yönelik tasarladım. Bu şekilde yani. Ama yani bence böyle olduğunu düşündüğüm için öyle yapmıştım ve sizin dediğiniz şeyleri de uyguladığımı düşünüyorum. Tamam. Teşekkürler hocam, iyi günler.
Allah'ım ya Rabbi ya. Arkanda. Adam arkanda vur. Arkadan gelen ses hocanın sesi ya. Kritik veriyor da neyse boş ver onu sen şimdi. Vur vur arkanda adam. Bak dön arkanda. Benim tasarımım bu şekilde. Yani gayet iyi olduğu gibi. Giriş buradan. Personel buradan giriyor ve bu şekilde bir tasarımım var yani. Bakalım kaç almışız. Bakalım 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 bakalım. Tıkla. Geçtik tamam. Geçmişim ya. Siz nasıl kaldınız? Hocam şimdi yanındaki tuşa tıkladığınızda orada hemen bir seçenek var, ona tıklayın. O ekran paylaşımı yapıyor. Evet hocam. O alttaki 3 çizgiye tıklayınca ekran kaydı alabiliyorsunuz hocam. Oraya tıklamanız gerekiyor. Hocam buraya tıkladığınızda da ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Hocam şurada bir yanlış yazılmış sanırım. Onu düzeltebilirsiniz. Simgeye basınca da istediğiniz yerde hareket edebiliyor hocam. Ona göre yapabilirsiniz yani. Hocam isterseniz ben yapayım. Size zahmet olmasın. Ben başlatabilirim isterseniz ekran kaydını. Ya da görüşmeyi. Amayı alayım mı? Siz mi alırsınız? Tamam hocam. Hocam evet parapeti biliyorum. O korkuluk demek. Evet hocam. Hocam oradaki mukarnasları gördüm, evet söyledim zaten. Payeler bu şekilde yığma sistemde oluyor hocam, evet. Ben önceden 2 yıllık okumuştum, o yüzden biliyorum her şeyi. Evet hocam onu da biliyorum. İsterseniz anlatabilirim. Tamam haftaya onu anlatayım ben hocam. Basmanı kaç santim olur? Bence o kadar çok yüksek olmaz yani. Yanlış çizmiş o. Değil mi? Olmaz çünkü o kadar yüksek. Hocam onu değiştirdim geçen hafta. Bu hafta da bunu çatıyı değiştirdim. Tam haftaya şeyi değiştireyim o zaman. Şuradaki pencerelerin büyüklüğünü. Tamam onları değiştireceğim. Başka neyi değiştireyim? Tamam tamam. O kapıları da değiştireyim. Tamam. Tamam o tuvaletin yerine de bakacağım. Evet hocam geçen hafta dediğiniz gibi pencereleri değiştirdim bu şekilde. Kapıları da değiştirdim. Evet tuvaletin yerini de değiştirdim. Bence oldu gibi. Ha. Tamam o zaman onu ben başka bir yere alayım. Peki tamam. Ha. Tamam onu da değiştireyim hocam. Teşekkürler hocam. Bakalım kaç aldık? Nereden giriyorduk? Buradan. Tamam tıkladık girdik. Nasıl ya? O kadar düşük nasıl alabilirim ya? O kadar çalıştım ya. Ve benden kötüler kaç aldı? İnşallah düşük almışlar. Evet hemen çizeyim. Daha hiçbir şeyi son geceye bırakmayacağım. Bu ne ya? Allah'ım nasıl çizeceğim ben şimdi bunları? Line neredesin line? Heh, buradan bir line çizelim şuraya doğru. 20 metre olsun. Tamam. Allah'ım tamam tamam hadi bitecek. Bitti, kesitlere geçeyim. Kesitler Allah'ım kesit nasıl çiziyorduk? Heh tamam hatırladım. Onu oradan aldım. Tamam. Tamam bu da bitti. Hocam ben yaparım. Hocam ben ona bakayım geleyim tamam mı? Hocam ben onu biliyorum. Hocam bizim burada yok o ama. Hocam şu an yasak olduğu için çıkamıyorum. Hocam kırtasiyeler bazen kapalı oluyor. Bulamıyorum yani.
Her kırtasiyede olmuyor hocam. Hocam onu öyle yaptık, tamam. Hocam o köşeyi L döndüm ama olmamış sanırım. Tamam, sizin dediğinize göre düz yapalım. Başka ne olmamış hocam? Tamam. Bunu da öyle yapayım. Başka? Ha. Onu bir düşüneyim ama bence olmuş. Ama onu da düzelteceğim hocam. Ha, tamam olmamış şimdi. Onu da düzelteyim hocam. Teşekkürler. Siz bana düz yap demiştiniz ama ben eğri yaptım. Böyle daha güzel olacağını düşündüm. Ve siz bana kapıları küçült demiştiniz ama ben daha büyüttüm çünkü büyük kapı daha iyi diye düşünüyorum. Pencereleri de küçült demiştiniz ama büyük pencereler büyük güzel ışık alır yani, bence gayet mantıklı. O yüzden onu da düzeltmedim. Düzelttim de yani bu şekilde düzelttim. Siz demiştiniz ki geniş bir alan olsun ama çok geniş bir alanda çok boş durur diye düşünerek onu biraz daha küçülttüm. Şöyle yapıştırayım Allah'ım. Her yerim el yapıştırıcı oldu ya. Allah kahretsin ya. Her yerim ya. Bu yapıştırıcıdan ya. Allah'ım burası da yapışmamış. Ah elim yapıştı, Allah kahretsin. Yapış yapış Allah'ın cezası yapış ya. Bu mu? Allah'ım sen niye kalktın? Oy, saçıma yapıştı Allah'ım ya Rabbim. Saçıma nasıl yapışabilirsin ya? Allah seni kahretsin. Neyse ya, inşallah geçer. Şurayı da yapıştırayım da bitsin bir an önce. Oğlum şu ellerimin haline bak ya. Her tarafım yapıştırıcı oldu Allah'ım ya. Bunun daha kolay bir yolu yok mu ya? Konseptim ne olsun? Nefes almak. Yok, nefes almak konsept değil. Hissetmek. Hayır. Hissetmek nasıl olabilir? Nasıl? Yok, hissetmekten bir şey çıkmaz. Süreklilik. Ama bu planımla uyuşmuyor. Benim konum Akdeniz. Akdeniz mutfağı. Oradan neye varabilirim ya? Of. Nefes almak. Nefes almak olmaz dedi. Sonra parıltı. Güneş açmış parıldıyor. Akdeniz. Akdeniz güneş. Parıldıyor, parıldıyor. Parlaklık, parlaklık. Parlaklık soyut mu? Soyut bence. Parlaklık. Planıma yansıdı mı? Bunu bir arkadaşıma sorayım. Dursun bu. Allah'ım şu konsepti çıkaran kim ya? Nereden bulacağım ben konsept ya? Biraz öyle kitapları bırak da şöyle güzel kitaplar oku yani ya. Gittin çocuk çocuk kitapları okuyorsun. Biraz git şöyle bilgilendirici kitaplar oku. Ya da git biraz mimariyle alakalı kitaplar oku yani. Gidiyorsun oradan alıyorsun çocuk reyonundan kitaplar. Saçma sapan kitapları okumayın ya. Sinir ediyorsunuz insanı. 2 dakikada 5 kitap bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım çok beğenmişsinizdir. Çünkü ben eğlenirken çok beğendim. O ne ya? Çekerken ben çok eğlendim. Eğlendiyseniz eğer abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.